Şey burada ha.
Kahraman.
Gördün mü? Oturan kadın.
Ya görmedim onu.
Ha.
Sopayı bir çekiyor yenge silahı görünce.
Yok mu ya?
Helal.
Sonra şimdi şu anda müsait değiliz yani. Vallahi kardeşim ben burada yoktum zaten. Ben Bodrum'a gitmiştim. Eşim vardı. İşte bir müşteri kılıklı birisi girmiş, silahı doğrultmuş. Eşim de sopayı almış, vurmak istemiş. O da kaçmış. Sadece olay bundan ibaret. Şu anda arkadaşlar, jandarma arkadaşlar gerekeni yapıyor zaten. Yani olacak böyle şeyler, ne yapayım? Yani canımıza bir şey olmadı, ona duacıyız yani.
Her şeyi.
Ben çok korktum zaten. Fazla bir şey konuşmak istemiyorum ben. Çok korktum ben.
Silah, silah mı doğrulttu size?
Ama yine de
Evet. Silah doğrulttu. Ben elime sopayı almamla bir zaten gitti o hemen. Duramadı yani. Sopayı görünce ben cam kırmak istemiştim. Hani sesimi dışarıya duyurabilmek için. O sopayı görünce kapıyı açtı gitti. Bir şey yapamadı yani. Ama şu kapıyı açamadı esas.
Ne ist-
Ara kapıyı açamadı.
Yani tezgahın arkasına geçmek istemiş ama şey yapamamış yani.
Sizden ne istedi peki?
Bir şey istemeye fırsat olmadı. Çeyrek ne kadar dedi. Alır, kaça alıyorsunuz, kaça satıyorsunuz dedi. Sonra ben bir arkadaşımı bekleyeceğim. Ben burada bekleyemezsiniz arkadaşınızı dedim. Dışarıya çıkın dememden zaten silahı doğrulttu bana. O şekilde bir şey de diyemedi yani. Çık dışarıya dememden sopayı aldım ben o anda zaten. O gözü hep buradaydı yani. Hani beni tek ya da içeri mi atmak istedi bilmiyorum ben.
Geçmiş olsun yenge.
şuradan bir görün.
Yakalanmış silah, gözünüz aydın. Hı hı.
Yakalanmış ha. Evet.